Merhaba, bugün size revizyon rinoplasti ameliyatından bahsedeceğim. Revizyon rinoplasti son yıllarda rinoplasti yani burun estetiği ameliyatının yapılma sıklığı artmasından dolayı revizyon rinoplasti ameliyatına olan ihtiyaç artmış durumdadır. Bilimsel verilere göre ilk kez gerçekleştirilen her yüz rinoplasti ameliyatının sonucunda ortalama on on beş hastada revizyon rinoplasti ihtiyacı ortaya çıkmaktadır. Revizyon rinoplastide burnun önceki operasyonlarda çözülmeyen sorunları veya yeni ortaya çıkan ek sorunlarının estetik ve fonksiyonel açıdan giderilmesi amaçlanır. Burnun şekillendirilmesinde hastanın varsa mevcut burun orta bölme yani septum kıkırdağı kullanılır. Eğer septum kıkırdağı yeterli değil ise kulak kıkırdağı, kaburga kıkırdağı ile burun şekillendirilmesi ve sorunların giderilmesi amaçlanır. Revizyon rinoplastide ameliyatın başarısını belirleyen faktörler hastanın cilt yapısı, mevcut kıkırdak ve kemik iskeletin deformasyon durumu ve cerrahın rinoplasti alanındaki tecrübesidir. Revizyon rinoplastide genel olarak hastalar iki sebepten dolayı bu ameliyatı olmak için başvururlar. Bunlardan birincisi hastanın burnunun dış şekli yani estetik görünümünden memnun olmamasıdır. İkincisi ise hastanın burnundan rahat nefes alamama durumundan dolayı ameliyat olma isteğidir. Bu sorunlara yol açan temel sebepler ve düzeltilmesi amaçlanan durumlar sıklıkla burnun sırt bölmesinde oluşan çökmeler, düzensizlikler, eğrilikler, burun kemiklerinde asimetriye bağlı eğrilikler, fazlalıklar veya eksiklikler ile burun deliklerinde ve kanat bölgesinde oluşan kusurlardır. Aynı anda bunlara eşlik eden rahat nefes alamama sorununu oluşturan burun orta bölme eğrilikleri ve et büyümeleri de revizyon rinoplasti ameliyatı ile ortadan kaldırılması amaçlanan problemlerdir. Revizyon rinoplasti ameliyatı burunda oluşmuş olan sorunların yerine bağlı olarak bir önceki ameliyatın üzerinden altı ay geçmesinden itibaren yapılabilir. Ancak revizyon rinoplasti ameliyatının yapılması için önerilen süre bir önceki ameliyatın üzerinden en az bir yıl geçmiş olmasıdır. Sonuç olarak revizyon rinoplasti çok dikkatli burun ve yüz analizi ile cerrahi açıdan ekstra titizlik, özen ve tecrübe gerektiren cerrahi bir prosedürdür. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.